Öcalan çocuklarımızın katilidir. Terör örgütünün başıdır. Ne ilk haindir bu topraklara ihanet eden, ne son olacaktır. Biz 1000 yıldır bu topraklardayız. Çok terörist gördük, çok hain gördük, çok hain gömdük. 1000 yıldır bu topraklarda icazetle, izinle vatan kurmadık. Teröristlerden medet umarak vatan tutmadık. Eline silah alan, devleti, milleti tehdit eden herkesi yerin altına gömdük. 1000 yıldır buradayız. Duyulsun. Hata şudur. Alfabede harf bırakmadılar. İhanetlerine dünyanın her tarafından destek buldular. Dünkü metni ben de sizler gibi hem ibretle, hem hayretle, hem dehşetle izledim. Bu işlere heves edildiği zamanlardan beri bağırıyorum. Öcalan Kürtlerin temsilcisi değildir. PKK denilen bu cinayet şebekesi o dünkü metinin satır aralarına da gizlenmiş şekilde sanki bu memlekette Kürtçe konuşulamıyormuş da bu PKK denilen alçaklar topluluğu Kürtler Kürtçe konuşamıyormuş diye 40 yıldır evlatlarımızı öldürüyormuş algısına kimse hizmet edemez. Öcalan'ı Kürtlere kimse değdiremez. Kürt deyince PKK, Kürt deyince Öcalan denilemez. Koca Türk devleti, madem bugün bu yaptığınızı çok seviyorsunuz, madem bugün Öcalan'a silahları dağıt demeyi devlet yönetme zannediyorsunuz. 99'da yakalandığında ben Türk devletinin emrindeyim, anam da Türk dediğinde bu Türk milleti, Türk devleti beni parçalayacak zannederek, korkarak ben aslında Türkleri çok severim, varsa bir emriniz yerine getireyim dediğinde aklınız neredeydi? 26 yıldır bu milletin evlatları ölüyor.